Hemen sol tarafta bir bina dikkatimi çekiyor. Hadi oraya girelim. Burası Gazi Hüsrev Bey Kütüphanesi. bin beş yüz otuz yedide Osmanlılar tarafından kurulmuş. Önemli İslami el yazmaları Gazi Hüsrev Bey tarafından buraya bağışlanmış. bin altı yüz doksan yedide Avusturya Generali Savoy Eugene kütüphaneye baskın düzenleyerek birçok tarihi eseri yok etmiş. Bu önemli belgeler toprak mülkiyetini, evlilikleri ve diğer önemli yasal olayları kaydeden Saraybosna mahkeme kayıtlarıymış. Bosna Savaşı sırasında da kitapların çoğu Hünkâr Camii'ne taşınarak korunmuş. Savaş boyunca buradaki el yazmaları tam sekiz kez taşınarak koruma altına alınmış. Savaşta zarar görmüş, bu nedenle iki bin dört iki bin on dört yılları arasında restore edilmiş ve yeniden ziyarete açılmış.